Baylar, bayanlar, su duramayanlar, MobiL GaminG kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben MCD. Bugün sizlerle Critical Ops oynuyoruz. CSGO'nun çakması gibi bir şey. Evet, ayarlarımı şey yaptım. O zaman hemen girelim. İmhaya girmeyeceğim. İmha uzun diyecektim. Evet, geldik. Oyunculara bekleniyor. 30 saniyemiz var. Şöyle işte tesisat. Aa, sonuçta hayvan gibi paramız var. Şuradan Şerif al yakın mesafede. Hafif makineye gerek yok. Başlıyor. Allah, tamaca kaldık lan. Neyse artık oynayacağız. Oha oğlum, o ne? Heh. Oyun bir... Ha, market tabanca bu olsun. Laklanıyor. Hala kasıyor. Oh ho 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 ho. Ne? What? Öldü bu arada o. Her türlü öldü o. <laughs> Kurşunu bitti. Öldü o. Alırım lan. Alırsan helal lan. Ses çıkarmadan durursan belki alırsın. Hadi. Eğilerek git, eğilerek git, eğilerek git, eğilerek git, eğilerek git, eğilerek git. Eğilerek gitsene gerisi. Yerde silah var. Hı hı. Hı hı. Burada Layla Lom. Orada karşında adam var. Bak karşında adam var. Oğlum sen niye şeyin yerde? Bak konuşamadım seninle. Cross'un niye yerde insan? Yüce insan. Niye Cross'un yerde geziyor? Bombayı mı?
Evet. GG. <laughs> İkisi öldü. <laughs> Bomba dibini bekliyorlarmış. Of. Tüfek alabiliyoruz mu bu? 25. Oy çok hayır fazla. Hafif makineyle şuradan alalım şunu. Bomba aldık mı? Tamam. Burada şöyle değiştirerek alabiliyorsunuz silah falan. Onu da göstereyim. İlerleyebilirsem. Oğlum adam ne o? AKM mi lan o? Görüntüyü biraz kötüleştirdim ama çok kötü yaptım. Kasmasın diye ekran kaydı alabilirim diye. Oğlum o ne lan? Evet zaten bu hocamız Layla Lom. Cross yerde geziyor. Güzel. Dedim mi öldü. Ay ay tüfek. Şu olsun. Silah şeyi. Heh tamam. Yüce insan niye cross'un yer geziyorsun acaba? Ağzına öldüm. Ölmedim lan. Allah. Oo, duvar içi vurdular. Güzel. Güzel. Sevdim. Beğendim. <laughs> Oradan geçiyor mu acaba? Çok merak ettim. Orada. Koşmadan, koşmadan, koşmadan. Koşmadan evladım, koşmadan. Sakince. Koşmadan buraya. Of. Daha bombanın nerede olduğunu arıyor. Evet adam bıçakladı lan. Adam bıç attı lan. Bıç bıç. Allah cezanı versin. Tüfek şunu al. Anasını.
Ah. Çok kötü oynuyorum. Ama şimdi yeni oyun, yeni aim şeyi. Yani alışmak zor. Biz PUBG'de havada karada vuruyoruz oğlum adamı. <laughs> Her türlü. Hani tam alışık değilim buna. Al arkanda. Normalde PUBG'de havada karada vurunca burada tabii ki de oldu böyle. O kaldı ya. Of. Şunu çak bakayım. Şunu aldık galiba. Flash mı attı o? Flash attı. Evet. Şöyle dur, şunu şöyle çekip sonra şöyle atsam. Ondan sonra bir de şöyle bir yapsam. Sonra bir de şöyle bir yapsam. Yer mi? Bence yer. Hadi lan oy. Adamlar maşallah. Akıyor bu akşam yani. Nasıl kaptıydı be? Başaramadık abi. Neyi başaramadınız? Ay biz battık ki. Oo, bunu alacağım. Bikini. Sıfırımız yok. Hehehe. Oo, çiftlemiş lan bu, güzel. Allah. Dur oha. Uy. Hadi. Hadi. Hadi be. Eğiliyordum ama. Ah. Lak lak. GG. Uy, çok kötü oynadım oğlum. Çok kötü oynadık bu arada. Valla 15 dakika dediler süreyi. 15 dakika bile sürmedi.
O kadar kötü oynadık yani. Dırırı. İyi bari. Görüntü kadar kötü olsa da bir şeyler çıkartabildik. O zaman gördüğünüz gibi bana göre idare edici bir oyun, sevilir. CSGO'cular zaten bayılır bile ki bununla ilgili bayağı bir video, hani video değil de TikTok'ta falan ben bir iki tane bir şey gördüm. Oradan zaten buldum. O zaman videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma bana destek olmayı için kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Şimdi bu kadar. Bir dakika görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın diyorum. Bay bay.